Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni derse hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak Burcu Tuncok ben. Umarım derslerden keyif alırsınız. Şimdi bugün büyük topla birkaç hareket göstereceğim size. Yıllar önce böyle bir furya olduğunda hepimiz büyük toplarımızı aldık ama kimimiz kullanmadı bile. Bazılarımızınki evde aksesuar oldu, bazılarımızınki çocuklara zıplama oyuncağı oldu. Şimdi artık onları kullanalım istiyorum. Önce topla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Boyutunu neye göre seçeceksiniz, ne kadar şişirmeniz gerekiyor? Bunlarla ilgili küçük bir bilgi verip hemen birkaç hareket göstereceğim size. Şimdi benim boyum 1.68, 1.69 arası. Eskiden böyle 1.70'e yuvarlıyordum ama 1.68 düşünebilirsiniz. Benim topumun boyutu da 65 santim. Eğer boyunuz 1.60'dan 160 santimden daha kısaysa 55 santim top tercih edin. Daha kontrollü olacaktır, daha dengeli olacaktır sizin için. Eğer 1.75'in üzerinde boyunuz varsa da daha büyük, bir 10 santim daha büyük top tercih edebilirsiniz. 75 santim çapı gibi düşünebilirsiniz ama boyunuz uzun da olsa 65 santimi öneriyorum ben yine de. Yani 1.75'in üzeri için 75 santim evet ideal ama 65 ile de yapabilirsiniz. Hatta daha dengeli yapabilirsiniz ama boyunuz kısaysa 1.50, 1.55, 1.60 civarındaysa 55 santim tercih edin. Bu sefer dengeyi kaybedebiliyorsunuz çünkü. Yani sonuç olarak küçük top olması dezavantaj değil ama top büyüdükçe denge sorunu olabiliyor. O yüzden ortalama 65 santim tercih edebilirsiniz 1.60'dan uzunsanız. Sonra topu ne kadar şişirmeniz gerekiyor? Şimdi topun üzerinde durmanız gereken hareketlerde çok sert bir top varsa daha kolay kaçacaktır, daha zor kontrol edeceksinizdir. O yüzden topunuzu böyle neredeyse patlayacakmış kadar şişirmeyin. Yani üzerine oturduğunuzda patlayacakmış hissi vermesin. Üzerine oturacağınız hareketlerde şiş ama şu, yani buradan belli oluyor mu bilmiyorum ama bastırdığınızda aşırı bir gerginlik olmasın topunuzda. Bunun dışında ne söyleyeceğim? Üzerine çıkmadığınız hareketlerde mesela bacağınızın arasına alıp karın hareketi yaptığınız serilerde biraz sonra göstereceğim. Onlarda topun çok şiş olmasının bir dezavantajı yok. O zaman başlayalım. Şimdi birkaç basit hareketle başlayacağız. Topun üzerinde nasıl oturacağız? Oturarak nasıl birkaç hareket yapabiliriz? Özellikle aranızda doğuma hazırlanan varsa pelvik taban kasları için, hatta doğuma hazırlanmasa bile kadınların pelvik taban kas egzersizleri yapması çok önemli ve gerekli. O yüzden herkes yapabilir, hamileler de yapabilir diyerek dersimi açıyorum. Şimdi Diz mesafem için, dizime yük binmemesi için çok geride tutmuyorum. Şöyle bir 90 derece gibi düşünün. Dizlerim olması gereken yerde, yani bileklerimle aynı hizada, geride ya da çok önde değil. Ayak tabanlarım yere tam basıyor. Şöyle bir kalçamı sağa sola yatırıp topun dengede olup olmadığını kontrol ettim. Sonra toptan destek alarak yapabilirsiniz. Destek almayarak yapabilirsiniz. Önce desteksiz deneyin. Zorlanırsanız topun kenarlarından tutarak kendinizi daha güvende hissedebilirsiniz. Derin bir nefes aldım. Omurgamın duruşunu bozmuyorum. Kambur durmuyorum. Kalçamla daire çiziyorum. 1, 2, burada topun sesi rahatsız edebilir. 3, 4, 5. Şimdi diğer yöne. 1, 2, göbek deliği içeride. 3, 4 ve son. 5. Bu hareketi yaparken iki şey söylemek istiyorum. Birincisi circle nefes alın. Yani dairenin yarısına kadar geldim nefes alarak diğer yarısında nefes vereceğim. Dairesel nefes, circle nefes. Birincisi bu. İkincisi de bu hareketi yaparken daha önce bahsettiğim Kegel egzersizleri var ya, sanki vajinadan nefes alıp veriyorsun gibi düşün. Açıp kapatıyorsun, yani şöyle söyleyeyim, idrarını tutuyorsun, bırakıyorsun gibi düşün. Onu yapın. İleride doğum sonrası idrar kaçırma ya da kilo vermeden kaynaklı oluşan pelvik taban kaslarındaki gevşekliği toparlamak için güzel bir seri. İleride yaşlandığımız zaman da idrar kaçırma sorununu en aza indiriyor. O yüzden bu hareketi yaparken, pelvik taban kas egzersizlerini yaparken Kegel egzersizini unutmayın. Hadi bir kez daha yapalım. Dediğim gibi isterseniz destek alabilirsiniz kendinizi daha güvende hissedecekseniz. Al nefesini. 1. Geldim. Al nefesini yarıda ver. 2. 3. 4. Bu son olsun. 5. Dinlenmene gerek yok. Hemen dön. 1. Nefes ver. 2. 3. Al yarıya kadar. Ver. 4. 5. Kaldın burada. Ayakların yere tam bassın. Ellerin önde ya da belinde. Yavaşça kalk ve otur. 1. Dizlerini biraz hisset, öyle otur. Topla tam bağını koparmadan. Yeniden başlayalım. 1. 2. Kasık yine tam temas ediyor. 3.
4, 2 tane daha yapalım. 5 ve son. Kal burada. Kal, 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 kal. Çalışsın uyluk ve otur. Ayaklarımı biraz öne aldım. Kollarım önde. Göbek deliğimi sırtıma çeker gibi yuvarladım. Topu burada biraz öne doğru ittim ve geriye ittim. 1. Al nefesini, başın da hafif içeride. 2. Nefes al. 3. 4. 5. 6. 2 tane daha yapalım. İt topu. Pelvic tilt gibi düşün. Bir tane daha yapalım. Kal burada. Şimdi tilt yap. Şu belimde boşluk vardı ya, onu içeri aldım. Rahat bir şekilde oturun. Gün içinde de sırtınızı yaslamadan bu şekilde topun üzerine dik oturarak karın kaslarınızın korse görevi görmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle masa başı çalışanlar varsa ve iş yerinizde sorun olmuyorsa ara ara büyük top kullanabilirsiniz omurga sağlığı için. Çünkü kuyruk sokumuna, kalçaya yük bindirmediği için hem kalça kemiği için sağlıklı hem de sırtınızı yaslayacak bir yer olmadığı için ve dik oturmaktan başka seçeneğiniz olmadığı için de karnınızın kuvvetlenmesini sağlıyor. Çünkü sandalyeye yaslandığımızda ister istemez şöyle bir postürü bırakıyoruz ama bunu da bıraktığımızda herhangi bir hareket yaptığımızda geriye yuvarlanma riskimiz olduğu için dik durmak zorundayız. O yüzden büyük topla ara ara gün içinde 10 dakika bile olsa oturmak omurga sağlığı için önemli. Şimdi artık biraz daha, yani bir tık ama çok değil, zorlaştırıyoruz hareketleri. Topumu yere koydum. Ayaklarımı da topumun üzerine koydum. Önce harekete hazırlanmak için uzatıyorum bacaklarımı. Ellerimden destek alıyorum. Burnumdan nefes alıyorum. Çektim topumu. 1. İterken flex yaptım. Çektim point. 2. İttim flex. Çek. 3. İt. Çek. 4. Çek. 5. Bir tane daha yapalım. Al nefes. Çek. 6 oldu. Şimdi topuğumla basıyorum. Ayağım hafif flex'te. Ellerimle yine destek alıyorum. Nefes al. Bugün set sayılarını düşük tutuyorum. Daha sonra yine büyük topla eğer isterseniz egzersiz yaparsak bir tık daha arttırabiliriz. Ama yok ben çok iyiyim ve iyi yapıyorum hareketleri diyorsanız siz yine kendinize göre hareketleri arttırabilirsiniz. Ama azaltmamaya çalışın. Zaten çok Yüksek set sayıları yapmıyoruz. Nefes al. Topa önce ayaklarınla iyice bas. Daha bak kalçam kalkmadı. Ellerimden hala destek alıyorum. Şimdi kaldırdım kalçamı. Kontrollü ve dengeli bir şekilde. 1, 6 tane yapacağım. Nefes al. Kalk yavaşça, acele etme. 2. Güzel bir nefes al. 3. Ellerinden destek al. Nefesini al. 4. 2 tane daha yapacağım. Al nefes. 5. Al nefes. Kal burada. 5, 4, 3, 2'ye çalışsın arka kaslar. İn yavaşça. Şöyle topun üzerine bacaklarını uzatarak biraz dinlenebilirsin. Rahat oluyor. Nefes al ver. Şimdi topumu yine uzattım. Ellerimi başımın arkasına aldım. Topumu çekerken dirseklerimle de dizlerime doğru yükseliyorum. Al burnundan nefesini. 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ellerini koy. Kalk. Burada bekle. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça in. Ellerinden yeniden destek al. Güzelce, kuvvetlice. <clears throat> Bacaklarımı topun üzerine uzattım. Hafif V yaptım. Şöyle topuklarımı birleştirdim, parmak ucumu ayırdım. Ellerimle kuvvetli güzel bir destek alıyorum. Topa baskı uygularken kalçamı kaldırdım. Nefes aldım, çektim. 1, 5 tane. 2, destek almayı unutma. Karnın içeride. 3, kalçanı yükseltiyorsun. 4, destek alın siz. 5, burada kal biraz. Kal, kal, kal. Yavaşça in. Tekrar topun üzerine bacaklarını uzat ve dinlen. Nefes al ver.
Topu iki ayağımın arasına aldım. Topunuz burada şiş olabilir, dezavantajı yok dediğim hareketlerden biri bu. Topa bir baskı uygulamıyoruz. Nefes al, al topu, bırak. 5 tane. 1, 2, 3, 4, karın hareketi. 5, al topu, dinlen. Hemen iç bacağına yerleştir. Sıkmaya başla. 1, 2, 10 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ellerinden destek alma. Kal burada. 5, karın içeride. 4, 3, 2 ve 1. Dinlen. Şimdi hareketleri buraya kadar yaptıysanız kendinizi tebrik edin. Güzel gidiyorsunuz. Şimdi bir tık daha zorlaşacağız. Bir hareket daha göstereceğim. Büyük topun üzerine çıkarak yapacağımız. Bu hareketi yapmak için çok zorlamayın. Önce 6 ile başlayalım. 2 tur yapalım. Eğer çok zorlanıyorsanız, topun üzerinden düşüyorsanız, dengenizi sağlayamıyorsanız, güvenli şekilde yaptığınızı düşünüyorsanız deneyin. Ama yok bugün doğru gün değil diyorsanız lütfen zorlamayın. Daha sonra yapmak üzere şimdilik sayfadan çıkabilirsiniz. Ama esneme hareketlerini yapmayı unutmayın. Neyse sonuç olarak bir hareketimiz daha var. 6 tekrar yapacağız. 2 tur. Ama aslında büyük topla yapılabilecek çok çok daha fazla hareket var. Eğer ben unutursam da siz bana lütfen hatırlatın. Eğer istiyorsanız, istemiyorsanız boşuna çekmeyin. İstiyorsanız büyük topla ikinci tur hareketleri de çekebiliriz. Bu serinin ikincisi olur. Şimdi topumu koydum. Tek bacağımı şöyle bükülü şekilde topun üzerine yerleştirdikten sonra ellerimi yere koydum. Bakın hala diğer ayağım yerde. Daha topun üzerine çıkmadım. Ellerimle tam destek aldım. Sonra topun üzerindeyim. Nefes aldım, uzattım. Çektim 1. Çektim tüm vücut 2. Çek 3. 4. 5. 6. İn kontrollü bir şekilde. Dinlenmek için topun üzerine geçebilirsin. Nefes al, ver. Bir tur daha yapalım. Burada yine daire yapabilirsin. Hadi bir kez daha yapalım. Yine topum yerde.
Bir bacağımı yerleştirdim. Ellerimi koydum ve diğer bacağımı aldım. Şöyle bir yerleştim. Uzattım, çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nefes al. Eğer iyiyseniz yukarıya da çıkabilirsiniz. Ama bunları bir sonraki derse bırakalım isterseniz. Çünkü büyük topla daha ilk videomuz, gözünüz korkmasın. Şimdi vücudumuzu esnetelim ve dersimizi bitirelim. Yine topumuzdan destek alalım. Topumu şöyle sırtıma koydum. Kollarımı uzattım. Nefes aldım, verdim. Kalça kalkmasın. Kal burada. Uzat bacaklarını. Yavaşça parmak uçlarını uzan. Kal burada. 5, 4, uzan, 3, karnını yaklaştırmaya çalış. 2, 1. Ayak tabanlarını birleştir. Topla işimiz bitti bu arada. Şimdi karnını ayaklarına doğru indirmeye çalış. Eğer koyabiliyorsan dirseklerini koy. Koyamıyorsan ellerini koy. Burada bekle 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Biraz daha git. Başını da içeriye al. İç bacağını hisset. Yavaşça ellerini kaydır. Bağdaşa geç ya da dizinin üzerinde otur. Nasıl rahatsan. Büyük bir daire çiz, iki tane. Bir, bir tane daha. Al nefesini ve 2. Dersimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bunun dışında bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız, yani bir sonraki videomuz ne olsun bununla ilgili fikir vermek istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere, hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.